Meşhur bir söz vardır. Kadın kadının kurdudur ya da kadın kadının düşmanıdır. Bunu nedenli doğru olduğunu kanıtlayan bir örnekle karşınıza çıkacağım. Merve Özbey ise Instagram storiesinde önce konser için kurulan platformda demir profilleri nasıl bantla tutturulduğunu, yani güvenli olmadıklarını dikkat çekmek için bir video yayınladı. Arkasından da avukatının açıklamasına yer verdi. Avukat Canan Kırbaç'ın özetle söylediği şu: bir kadın sunucunun Merve Özbey'in yüzüne söyleyemeyeceklerini arkasından söylemiş olması. İzlerken yok artık, yuh artık diyeceğinizi biliyorum. Buyurun. Türkiye'nin müzik yıldızlarından biri olmayı başaran Merve Özbey'in arkasından bu kadar seviyesiz bir üslupla konuşması en hafif deyimle ayıptır, ayıp. Bir kez daha hepinize selam, sevgi, saygı ve hürmetlerimi sunuyorum. Bugün meşhur bir söz vardır. Kadın kadının kurdudur ya da kadın kadının düşmanıdır. Bunu nedenli doğru olduğunu kanıtlayan bir örnekle karşınıza çıkacağım. Şimdi Çanakkale'nin Biga ilçesine bağlı Karabiga Belediyesi tarafından bu yıl kırkıncısı düzenlenen Karabiga Priapos Deniz Festivali etkinlikleri nedeniyle Merve Özbey konseri var. Merve Özbey üç gün önceden sosyal medya hesabından bu konserin duyurusunu yaptı. Ama konser günü e, güvenlik, sahne güvenliği gerekçesiyle konsere çıkmadı. Konsere geldiği şehirden sahneye çıkmadan Karabiga'dan ayrılan Merve Bey ister istemez kendisini dinlemeye gelenleri, alanı dolduranları hayal kırıklığına uğrattı. Bunun üzerine Karabiga Belediye Başkanı Ahmet Elbi haklı olarak bir sert tepki gösterdi. Yaptığı yazılı açıklamada başkanın söyledikleri şu: Karabiga Belediyesi olarak kırkıncı Karabiga Priapos Deniz Festivali etkinlikleri kapsamında düzenleyeceğimiz Özbey konseri, şarkıcının yirmi yedi kişilik darbuka ritim grubunun sahne aldığı sahnede güvenlik gerekçesini göstererek sahneye çıkmaması, şehrimizi terk etmesi nedeniyle iptal olmuştur. Konserlerde sahne kurulumu organizasyon firma tarafından sağlanmaktadır. Belediye Başkanı ayrıca Merve Özbey'in sosyal medyasından yaptığı paylaşımda, daha doğrusu story ile önce belediyeyi suçladı, sonra bunu silip organizasyon firmasını hedef gösterdiğini dikkat çekip işte Karabiga huzur ve güvenin temsili şehrimizde şarkıcı Merve Özbey'in böyle bir karar almasına akıl tutulması olarak görüyor. Konser alanını erken saatlerden itibaren dolduran ve saatlerce bekleyen başta Karabigalı hemşerilerimiz olmak üzere uzak yakın birçok yerden şehrimize misafir olan halkımıza yapılmış bir haksızlık olarak görüyoruz. Şimdi e, Yaşattıkları nedeniyle halkından özür dileyen Elbi bu konuyu vatandaşların vicdanına bıraktığını belirtip bir medeni tavır gösterdi. Yani isteği karşılanmayan bir başkanın çok medeni bir tavrı. Yerinde bir tavır. Üslupta bir sorun yok. Şimdi Merve Özbey ise Instagram storiesinde önce konser için kurulan platformda demir profilleri nasıl bantla tutturulduğunu, yani güvenli olmadıklarını dikkat çekmek için bir video yayınladı. Arkasından da avukatının açıklamasına yer verdi. Şimdi bir hayli uzun bir açıklama bu ama avukat Canan Kırbaç'ın özetle söylediği şu: Merve Özbey'in teknik ekibi konserden önce çok ciddi kazalara neden olabilecek bir takım teknik aksaklıklar tespit ettiğini, Özbey'in bu yüzden sahneye çıkmadığını söyledi. Şimdi belediye başkanının sözlerinden Merve Özbey'e yönelik bir hakaret ya da bir aşağılama var mı? Yok. Şimdi size bir video izleyeceğim. Merve Özbey'in gıyabında sahneye çıkan festival sunucusunun videosu bu. Zaten bu yayını yapmamın sebebi de bir kadın sunucunun Merve Özbey'in yüzüne söyleyemeyeceklerini arkasından söylemiş olması. Buyurun izleyelim hep birlikte videoyu. İzlerken yok artık, yuh artık diyeceğinizi biliyorum. Buyurun.
Gerçekleri bizim dilimizle, bizim sözlerimizle dinlemenizi ve gitmeden lütfen bana biraz kulak vermenizi rica edeceğim. Karabiga Belediyesi olarak kırkıncı Karabiga Priapos Deniz Festivali etkinlikleri kapsamında düzenleyeceğimiz Merve Özbey konseri, şarkıcının az önce burada gördünüz ki yirmi yedi kişilik darbuka grubumuz çıktı, kızlar çıktı, Melih Hoca çıktı, hatta sahnemiz yaklaşık otuz otuz beş kişiyi barındırdı ve burada danslar ettik. Sağlamlığını tartışmaya gerek yok. Ancak bu sahnede güvenliğim sağlanamıyor gerekçesiyle, yani kırk beş kiloluk Merve Özbey'i bu sahnenin kaldıramayacağını düşündüğü için sanatçı, e, sanatçı demek de istemiyorum şu anda. E, demek istemiyorum çünkü sanatçı dediğimiz, sanatçı dediğimiz burada beş kişi de olsa, beni bekleyen biri olsa, beş kişi de olsa onu bu zamana getiren sizsiniz. Halk sanatçıyı sanatçı yapıyor. İşte o halkı da bekletip bekletip sonra gereksiz gerekçelerle, aslında bence bunu maça bağlayabiliriz. E, kendisi baştan beri böyle bir e, e, nasıl diyeyim, bir, biraz böyle bir e, maçın uzaması vesaire gibi düşünceleri vardı. E, bu bir sebep onun için diyelim.
Güvenlik gerekçesini öne sürerek sahneye çıkmaması ve şehrimizi aciliyetle terk etmesi nedeniyle iptal olmuştur. Konserlerde sahne kurulumu organizasyon firma tarafından, bizler tarafından yapılıyor. Ee, daha gitmeden, daha şehri de terk etmeden, buradan daha çıkmadan da bir story atmış. Ee, cidden artık hani e, bir mahcubiyet hissetmesini dilerdik ama mahcubiyetin üzerine de e, daha da bana göre bir yüzsüzlük tercih etmiş. O da şöyle demiş. İlk duyuruda belediyeyi suçlamış, benim sahne güvenliğimi sağlayamadılar diye. Ben şimdi bu sahneye bakıyorum. Gerçekten bu sahnede kimleri ağırladık hep birlikte senelerdir. Ancak bir bir otuza kırk beş kiloluk Merve Özbey'i şu sahneye çıkartamadık güvenliği nedeniyle. Nedense sahnenin çökeceğini düşünmüş. Ee, buradan belediyemizi suçlamış fakat daha sonrasında bizlerin uyarmasıyla, organizasyon firmasının uyarmasıyla e, hatasının da farkına vararak paylaşımını silip organizatör firmayı hedef göstermiş. Sahnede görev alan kişiler, değerli dostlarımız ve halkımızın güvenliği güvenlik güçlerimiz tarafından sağlanmaktadır. Karabiga gibi huzurun ve güvenin timsali şehrimizde şarkıcı Merve Özbey'in, sanatçı demiyorum, şarkıcı Merve Özbey'in böyle bir karar almasının akıl tutulması olarak görüyoruz. Konser alanını erken saatlerden itibaren dolduran ve kendisini bekleyen, saatlerdir burada bekleyen, başta Karabigalı hemşehrilerimiz olmak üzere uzak yakın birçok yerden şehrimize misafir olan halkımıza yapılmış haksızlık olarak da kendilerinden ben, ben, ben dileyim, yani kendisinin öyle bir zaten şey yok gördüğünüz üzere. Ben kendi adıma özür diliyorum, yani yapacak bir şey yok. Kim, çünkü ben sizleri kendi ailem gibi görüyorum. Gerçekten çok üzgünüm.
Onu boş ver, sen devam et.
Canım, teşekkür ediyorum. Yaşattıkları ayıp nedeniyle halkımızdan, belediyemiz olarak da değerli başkanım ve tüm belediye çalışanları olarak özür diliyoruz. yediden yetmiş yediye ki onların sorumluluğunda olan hiçbir şey yok maalesef. Ee, bazı e, neyse <laughs> doğruyu ben kendi kendime içimden söyleyeyim. Ee, bazı şarkıcıların böyle bir egosal durumları olabiliyor, kaprisler olabiliyor. yediden yetmiş yediye çok çok teşekkür ediyoruz. yediden yetmiş yediye bütün halkımızdan Sizleri vicdanına bırakarak özür diliyoruz. Ama tabii özrümüz de tabii ki bizlerin sorumluluğunda olan bir şey değil. Sadece bir kapris ve e, şu anda bir ego durumu var. Başka bir şey diyemiyoruz. Kamuoyuna da saygıyla duyuruyoruz aynı zamanda. Çok çok teşekkür ediyoruz. Harikasınız. Sağ olunuz. Dinleyeceğimiz sanatçıları da seçmemiz gerekiyor. Demek ki böyle de bir şey var. Bundan sonra dinlerken belki bugünü biraz hatırlarsınız. Belki de kendinize yapılan saygısızlığı ben hepimize yapılan saygısızlık olarak görüyorum. Saygısızlığı biraz düşünürsünüz de belki şarkılarını da dinlemezsiniz diye düşünüyorum. Çok çok teşekkür ediyorum. Şimdi değerli orkestramız var daha sırada. Biz bitirmiyoruz tabii ki.
Videoyu hep birlikte izledik. Ben açıkçası üzüldüm. Yani Türkiye'nin tanıdığı, bildiği, sevdiği iki çocuk annesi bir şarkıcı için yüzsüz diyen, Merve Özbey'in bir altmış üç olan boyunu bir metre otuz santime indiren, ona sanatçı yerine şarkıcı demeyi tercih ettiğini söyleyen, dinleyicilere de insanlara da bundan sonra dinleyeceğiniz sanatçıları seçin, İşte bunu bundan sonra dinlemeyin tavsiyesinde bulunan sunucu kim? Adı Sevtuğ, soyadı Kasapbaşoğlu. Şimdi bir sunucunun ya da sahneye çıkan herhangi birinin ya da Karabigalı e, insanların Merve Özbey'i Karabiga'ya kadar gelip e, sahnede güvenlik yok gerekçesiyle de olsa sahneye çıkmamasını eleştirmesi o kadar doğal ki. Ama gördüğünüz üslubu burada, yani bu üslup çok ayıp. Sevtuğ Kasapbaşoğlu kim? Sosyal medya profilinde yazılanlara göre Sevtuğ Kasapbaşoğlu Cerrahpaşa Tıp Fakültesi Tıbbi Biyolojik Bilimler ve Adli Tıp Enstitüsü yüksek lisans mezunu, sunucu, solist ve on dilde şarkı söyleyen bir kişilik, idealist bir kişilik. Özür dilerim, idealistini atladım. Şimdi yeri gelmişken bir bildirme yapayım. Sevtuğ Kasapbaşoğlu Cerrahpaşa Tıp Fakültesi'nde okudu ama tıbbi eğitim almadı. Teknik bir eleman. Yani laboratuvarlarda, özel dedektif büroları, hukuk firmaları, kolluk kuvvetlerinde e, suç analizi, ana bilim alanlarında danışmanlık yapacak ehliyete sahip bir genetik eleman. Şimdi devamına dikkat. Sevtuğ Kasapbaşoğlu'nun başka meslekleri ve meziyetleri de var. Metin Uca'nın rahmetli Pasaparolayı Show T V'de yaptığında programın dansçılarından biriydi. Ama onun için Pasaparola sunucusu diye yazıyorlar. Her neyse. Metin Uca ona kara inci veya doktor diyordu. Az önce söyledim, doktor değil. Ayrılsak da beraberiz. Çiçek Taksi.
Hürrem Sultan gibi dizilerde yardımcı oyunculuk. Serdar Ortaç, Hande Yener, Orhan Gencebay ve Petek Dinçöz'ün kliplerinde oyunculuk yapmış. Sevtap, Sevtuğ Kasapbaşoğlu, dikkat edin buraya, iki bin on beş yılından beri de şarkıcı. Sevtuğ Kasapbaşoğlu olsun, ister başka bir genç. Öğrenciyken okul harçlığını çıkarmak için reklam, dizi, kliplerde yardımcı oyunculuk yapmış olması, ünlü biri olmak için azimle çaba göstermesini alkışlarım. Hepimiz hayata tırmalayarak tutunuyoruz, bir yerlere geliyoruz. Ancak on yıldır çıkardığı şarkılar, çektiği kliplere rağmen yıldız olamayan Sevtuğ Kasapbaşoğlu'nun Türkiye'nin müzik yıldızlarından biri olmayı başaran Merve Özbey'in arkasından bu kadar seviyesiz bir üslupla konuşması en hafif deyimle ayıptır. Ayıp. Bir de altını çiziyorum. Ayıptır. Şimdi Merve Özbey bu sunucu arkadaşa dava açacak mı? Bunu sordum Merve Özbey'e. Özbey yerine avukatı Canan Sabuncu Kırpaç'tan yanıt geldi. Hukuki süreci başlattıklarını yazılı olarak da bana bildirdi, iletti. Şimdi bu suç duyurusundan bu davaya dönüşür mü ya da bir tazminat çıkar mı bilemem ama aşağılık kompleksinin kötü bir şey olduğunu biliyorum. Seviyesiz olanları daha da seviyesizleştirdiğini hayat bize gösterdi. Ve son olarak Sevtuğ Hanım'a buradan sormak istiyorum. Madem ki Merve Özbey sanatçı değil şarkıcı olabilir. Üstelik şarkıları dinlenmemesi gereken bir yüzsüz, saygısız her neyse. Ya kankan olan belediye yönetimini zamanında söyleseydin ya bunları. Merve Özbey kim, onu niye getiriyorsunuz? İşte bir, bir otuza e, kırk beş kilo yani masa sandalye koltuk tarif eder gibi dalga geçtiğin kişiyi niye orada sunma görevini de kabul ettin? İnsanların fizikleriyle ve kusurlarıyla alay etmenin insanlık ayıbı olduğunu kimse öğretmedi mi size? Merve Özbey'in internette yazdığına göre bir altmış üç olan boyunu bir otuza indirdiğinizde onun boyuyla ve kilosuyla dalga geçtiğinizde ne geçti elinize? Boyunuzun kaç santim olduğunu bilmiyorum ama Ekşi Sözlük'lere yazanlara göre siz de kısa boyluymuşsunuz. Ama bir kadının boyuyla alay ederek boyunuz mu uzadı yoksa tutmayan şarkılarımız patladı? Özetle Sevtuğ Kasapbaşoğlu'nu ayıbıyla baş başa bırakıyor. Hepinize bir kez daha en samimi duygularımla selam, sevgi ve saygılarımı sunuyorum.